Bak burada ne var?
Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Ya ben şimdi diyeceğim ki artık bundan sonra YouTube'da çok aktifiz.
Harika yerler.
Bu sefer diyecekler ki Mete sen iyice yalancı oldun.
Hı hı, tabii tabii.
<laughs> Ama hep teknik aksaklıklar nedeniyle ulaşılamıyor arkadaşlar.
Bu ara çok teknik aksaktı.
Evet, çok teknik aksaktı bu aralar ondan.
Tam da ondan. Senin yerine oturdum Ceren çünkü buranın manzarasını çok seviyorum. Otur.
Ceren ablayla tanıştınız mı?
Merhaba.
Ailemizin yeni üyesi. <laughs>
<laughs> Hep üyesiydi de sonradan şey yaptı. Sonradan daha çok dahil oldu.
Neyse artık videolarda görürsünüz zaten. Bu benim Ceren ablam. Şimdi acil bir Eminönü yaptık. Ben de fırsat bu fırsat aslında tam video çekmek için uygun zamanı kolluyordum. Çok uygun geldi bana şu an.
Keyfine göre çekiyorsun. Onu söyle.
Saçın turuncu, üstün kırmızı.
Keyfin ne zaman gelirse. Sana ne?
Şey gibisin.
Renkli seviyorum. Renkli bir kişiliğim var.
Teletabilerdeki Po gibi.
Çok renkli bir kişiliğim var benim. Öyle seviyorum.
Şimdi bunların işleri varmış birazcık. Birazcık gezdik zaten. En başta fragmana koymuşumdur. Orada gördüğünüz dolaştık birazcık bayağı. Alacaklarını aldılar. Şimdi geldik birazcık kayıntı yapıyoruz. Afiyet olsun kızlar.
Biraz beni de sinir ediyor.
<laughs> Niye söylemiyorsun sabah sabah?
Sinirlendim.
<laughs> Tamam arkadaşlar vallahi söz. Bir daha bir ay geçmeyecek daha üstünde.
Ne olmuş lan?
<laughs> Vallahi milletin kanal olarak şey eski sevgilisi gibiyiz.
Ya bırak.
Hiç beklemediği anda pıt çıkıyoruz. <laughs> Hiç beklemeden pıt gidiyoruz. <laughs> Gene nereye gidiyoruz? Gene Eminönü'ne gidiyoruz.
Sen uyuşuk bir çocuksun.
Yokluğumuzda neler yaptık hiç konuşamadık.
Hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Bakın burası hala inşaat. Gene gidiyoruz Eminönü'ne.
Önüne bak. Çarpılacaksın.
Önüme bakıyorum. Araba bey.
Ne olmuş lan bu donmuş? Ha?
Yürüyerek gidelim mi?
Ne olmuş lan buna? Ha, eriyor eriyor gel.
<laughs> Tamam. Şu arabanın içi şimdi dışından daha soğuk ya. Ne yapıyorsun?
Kaçtı yapıyor. Şu küpe. Ejderha çizdi galiba. Kız gelsene, ben seni bekliyordum ya. Genel Türkiye yaparız.
Hiç mi yok la?
Hiç yok. <laughs>
Ne zaman arabayı alsak olmuyor zaten.
Şey kapıyı kapat da içerisi ısınsın.
Dışarıyı göremiyorum.
Güne küçük bir ressamlıkla başladım.
Evet.
Şey gibi oldu. Çizgi filmlerde ufak böyle orman çocuklar olur ya.
Ben çizerim öyle.
<laughs> Orman çocuk benim işim.
Ben çizgi film karakterleri çizerim. Seni çizdim.
Şimdi gaz vermekten <laughs> benzin bitecek, kalacağız orada.
Oğlum çok basma gaza. Kaç para biliyor musun sen?
Kaç para? Çok para.
Gazın gramı.
Şu camı kapatsın, çok soğuk. O buz biliyorsun değil mi?
Ne su? Biliyorum. Ne soğuğu ya? Hiç soğuk değil bugün.
Ben fotoğraf çekindim, sen gördün mü? Hava turuncudu.
Ha. Hava kızıl olduğu zaman hiç iyi değil. Ya şuna su tut, bir şey yap. Yok mu şuralarda su?
Ne su tutacağım ya, sıcağa koyayım da açılsın.
Beni deli deli sev beni yine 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 yeniden sev. Yine bana gel. Yana yana yine beni sev.
Eğleniyor musunuz çocuklar?
Yine yine yeniden sev. Bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir hande.
Yazıklar olsun.
İçelim mi? Evet, çekelim.
Hadi çay içelim. Burası bizim çay durağımız.
Dur gözlüklerimi takayım da öyle çek beni.
<laughs> Bak diyor ki boş oturanlar masaları işgal etmiyor. <laughs> Boş oturmayın diyor. Buldunuz mu? Daha yeni başladı. Bir dükkan gezdik.
Daha yeni başladık. Dur bakalım bismillah.
<laughs> Gözlerinizden yorgunluk akıyor. Ben de her seferinde şey diyorum. Arkadaşlar bundan sonra düzenli video geliyor. <laughs> Buraya geldim. Bu videonun başı aslında bir ay önce. <laughs> Çekmiyoruz. Ama bizim takipçilerimiz video atmayınca gitmiyor. Ben takip ediyorum ne kadar video atmasam da. Takipçilerimiz duruyor, çok mutlu oluyor. Şimdi bugün yine birazcık Eminönü sokaklarını gezeceğiz.
Evet, işler güçler.
Alacakları varmış.
İşlerimiz var.
Ben de birazcık işte o arada eğlenmeye çalışacağım şoför olaraktan. Getirdiler beni buraya.
Sana bir çay ısmarlarız artık, ne yapalım.
Ha işte ne yapayım, çay parası. <laughs>
Çay parasına çalışacaksın. Bu işler böyle Mete.
Keşke ehliyet almasaydım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi gezelim. 7-8 saat buradayız nasıl olsa. Bir çay içelim. Devam gezmelere. Sen niye korkuluk gibi duruyorsun? <laughs>
Parlıyor.
Gezimizin 35. saatindeyiz. Sıfatımız böyle. Biz buraya sanki daha önce video çekmiştik anne. O hatırlı bebek ilk video muydu? Bebek alışverişi yapmıştık. Gelmiştik sanki böyle bir yere.
O başka bir handı.
He, başka han.
O havuzlu handı.
Burada çok han var. He doğru.
Burası Şarkan.
Burada ne için şey yapıyorlar?
Şuradan aşağı göster. Çok güzel yer. Seviyorum.
Burada ne için geziyorlar? Yani ne arıyorsan buraya geleceğim.
Her şeyi arayan buraya gelebilir. Bulur.
Aşkı sevdayı arayanlar. <laughs> Şarkan'da buluşuyoruz.
Arayan bulur.
<laughs> Aha.
Aa.
Elmas.
Merhaba.
Elmas de.
Titriyor, üşümüş. Korktu herhalde.
<laughs> Hayvan anne. Niye üşüsün?
Sana sinirlendi şu an. Sana sinirleniyor. Merhaba.
Aklıma hep şey geliyor. Küfür eden papağanlar var ya.
<laughs> Konuşacak galiba. Dil çıkardı.
Kusuyor mu kız?
Kulağı kaşınıyor.
Anne bak çay için.
Aa ne güzelmiş. Tam bana göre.
Üstü açık.
Buradan beyni pişirir insan.
<laughs> Şundan giydiğini düşünsene çayda. Deri ya bir de. Kafan 2 numara küçülür var ya.
Ay ne güzel kutu. Hii, makyaj kutusu.
Makyaj kutusu bu.
Allah'ım geberiyordum.
Ay ölüyordu çocuk, tövbe estağfurullah.
Ayaküstü ölüyordum. Kapı üstüme kapandı.
Ben onu gebertirim, sen merak etme.
<laughs> Döv onu. Öldür onu. Abla.
Oh. Bana vur dediler.
Burada harbiden her şey varmış.
Yok yok. Bundan kupa mı yapılır ya?
<laughs> Onu almam lazım benim kendime.
Ay bunlar, bu satılır mı ya? Tövbe estağfurullah.
Bakayım. Aç bakayım.
Ne kadar? Toptan?
Şu var. Emanet.
Burası fark etmiyor ya toptan piyasaya şeyi. Şu kuru kafa ne kadar? Hı hı.
Kaptan Amerikanya var.
Bu ne? Bu da bomba mı? Ha, fotoğraf
Şey,
O kamera.
makinesi.
bana bak 75 liraymış.
Aha.
Ne?
Bok mu?
Evet. <laughs> Şey, abla, bak ben diyorum ki bundan alalım, haşlayalım bunu.
Şimdi boka para vereceksin yani. Boka para verilmez.
Bayılıyorum kürelere ya. Ben kendimden getiriyorum kürelerde, o yüzden bak.
Bu hanife.
Ne ya? Şu da Mustafa Ali mi arkadaki?
Yeni evleriniz olunca bunlardan alacağım size.
Eline konmuş Mustafa Ali.
Evleriniz yenilenince bunlardan alacağım size. Kentsel dönüşümünüz bitince.
Bakayım.
Sana da alayım bir tane hediye bundan. Çok güzel değil mi?
Şifon mu o?
Değil.
Nasıl anne?
E alırım, kafamı bağlarım. Mete, İstanbul beyefendisi oldun.
Tabii. Osmanlı'da takım elbiseyle gezeceğim.
Tamam. Süleymaniye doğumlu Metehan Akın, Osmaniye. Ay Osmaniye ne ya?
Osmanlı yine geçti aklım.
Süleymaniye <laughs> beyefendisi. İstanbul beyefendisi.
Eskiden Taksim'de takım elbiseyle insanlar bunu giyerdi.
Evet.
Kırmızı da varmış bak ufak. Bu şeye Mustafa Ali'ye ufak. Mustafa Ali'ye de büyük şey ufak gelir bu ha.
Ay ne güzel görünüyor her yer rengarenk.
Koca kafalı.
Ay şuraların güzelliği. Ay şu dükkan güzel.
Bak bundan ablamda var, pembe çizmeli yazıyor, hatırladın mı?
Hı hı.
Onun ufağı. Buraya yazı yazıyor.
Aa bu ne be? Buna şey çerçeve takamıyor muyuz acaba?
Aa, Mustafa Ali'nin giydiğinden değil mi bu? Yuvarlak.
Minimon'un gücünü.
Harry Potter. <laughs>
Bilmiyorum. Armağan olsun. Miyav.
Anne bak gel. Baksana. Bak.
Ne ya, ne işe yarıyor yani?
Manyetik dönüyor.
Kesin ip var.
Ne var?
<laughs> İp.
Yok.
Var ya lan.
Hangi gözle gör?
Bir tane vursana şunu.
Alayım mı onu oradan?
Bir tane.
Biz yapmadık, biz yapmadık.
Anne.
Burhan çantası istiyorum ben.
Ben aslında yo.
Yo.
Kediler de hocam iş yapar.
Bezden şey herhalde.
Anne.
Ay iğrenç. Ödü kopar çocuğun. Çocuk korkar bundan. Bu ne?
Şuradan tutacağım, şuradan.
Ay çok korkunç bunlar. O böceği bile korkunç.
Bu tatlıymış.
Ay bırak ya. Allah canını almasın.
Ben orada ya.
Uykum geldi galiba.
Yoruldunuz mu?
Yorulmak yok.
Evet.
Bir mola verdik. En sevdiğim ara dürümcü. Hemen hazırdan fast food. Sonra devam. Az bir yer kaldı. Az bir yer bakacağız. Sonra işimiz bitiyormuş.
Hadi dinlenelim, hadi bir çay içip.
Nereye geldik?
Nereye gelmiş olabiliriz valizlerden de anlaşıldığı gibi Mehmet'in yerine.
Bizim ilk videomuzu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İlk videomuza dönüş yaptık.
Daha doğrusu bizim yerimiz burası. Mehmet'in yeri değil. Biz şimdi hoş geldin diyeceğiz. Mehmet'e Mehmet yok.
Mehmet abim hoş geldin. Sen dükkanda yoktun ama <laughs> biz dükkana konduk birazcık.
Siz de hoş geldiniz. <laughs> Siz de hoş geldiniz.
Dükkan bizim biliyorsun.
<laughs> Dükkan sizin.
İlk durağımızı hatırladınız mı arkadaşlar?
Ondan dolayı.
Boncukhan'da Mehmet abinin yerine geldik.
Uğramadan gitmiyoruz.
Bavulcunuz.com. Dedik burada geziyorduk dedi. Mehmet abimiz var ya, gel, gel çay içelim. Tekrardan ilk durağımıza geldik. İlk videodan merhabalar arkadaşlar. <laughs> Sağ ol, çayına sağlık, eline emeğine sağlık.
Rica ederim. Her zaman kapımız açık. Buyurun gelin, beklerim.
Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Allah hayırlı işler nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun. Yine bekleriz.
Gene hep beraber her zaman biliyorsun burası benim yerim diyormuşum.
Yani burası sizin yeriniz. <laughs>
<laughs> Her geldiğimde uğruyorum. Sağ olun.
Arkadaşlar sizleri de buraya bekleriz. Ön kameranın berbatlığı. Çok tatlı duruyoruz lan şu an.
Tamam Mete ya.
<laughs> Özlemiş misin vlog çekmeyi?
Kolum da çok ağır. Çok özlemişim.
Mehmet abinin yanından çok hızlı çıktık ama biz muhabbete daldık, o geldi. Sohbete daldık. Bayağı bir 15-20 dakika oturduk, bir de çok meşgul etmeyelim diye. Kalkarken dedim video çekmedim. <laughs> Dedim bari video çekeyim. Öyle yani vloglara bir süre ara verdik ama.
Kahvem ne güzel çıkıyordu orada.
Bu arada cuma akşamı ablamlar geliyor. Yani bu vlog serisinde hiç ablamdan ayrılmamış gibi olacağız.
Mıttafari geliyor.
Ben aslında bu yüzden çekmedim <laughs> falan diyormuşum. Mustafa Ali olmayınca olmuyor.
Hı, tabii tabii.
Öyle yani bu video birazcık karışık oldu ama neyse oturtacağız, düzene oturacağız. Daha genciz, düzeleceğiz inşallah. Doğru yolu bulacağız.
Hadi inşallah.
Başka ne diyorduk? Ben paslanmışım.
Ya bırak ya.
<laughs> Neyse.
Bir ara verdin. Her şeyi unuttun.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda da burada olursunuz. Umarım hepinize hoşçakalın arkadaşçıklarım.
Ay ne çok konuştum be. Aa, vır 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 vır.
<laughs>
Hadi hoşça kal. Allah. Değil ya.